60 dakikaya hoş geldiniz. Ben Zeliha Saraç. Bugün 7 Ekim günlerden Perşembe. Yavaş yavaş haftayı kapatırken hemen piyasalardaki gelişmeler adına Tuğberk Çitilci'ye, Doktor Tuğberk Çitilci'ye dönmek istiyorum. Tuğberk, iyi akşamlar sana.
Zeliha, iyi akşamlar, sağlıklar dilerim.
Teşekkür ederim. Tuğberk, şimdi Kavcıoğlu'nun açıklamalarını ben biraz yorumlamanı isteyeceğim. Çünkü farklı algılandı ilk başta. Daha doğrusu kimileri faiz indirimi gelmeyecek, kimileri gelecek dedi. Ama çünkü burada açıklamaları da vardı. Şimdi biraz özetleyelim istersen Merkez Bankası Başkanı Kavcıoğlu'nun açıklamalarını. Manşet enflasyonu ikinci plana atmadık dedi. Bir de arz şokları faize çözülecek bir durum değil dedi. Bu cümleyi BOE Başkanı, İngiltere Merkez Bankası Başkanı Bailey de kullanmıştı geçen hafta. Ne gibi yorumlarım var açıklamalarla ilgili olarak?
Aslında sen de daha önceki yayınlarda da bunu konuşuyorduk. Merkez bankalarının yeni normali enflasyon geçici teması. Bu da neden? Bir faiz artışına gitmemek için. ECB, BOJ, Kanada Merkez Bankası, İngiltere, A'dan Z'ye bütün merkez bankaların aynı söyleminde. Evet, başkan haklı, arz yönlü dinamikleri Merkez Bankası'nın para politikasıyla çözmek mümkün değil. Diğer aktarım mekanizmasındaki ve ekonominin diğer paydaşlarıyla bunlara bir çözüm bulunması gerekiyor. Ama başkanın genel tonlamasında parasal duruşun yeteri kadar sıkı olduğu vurgusu yapıldı. Ama bu dinamiklerin geçici olacağı teması da ön plana çıktı. Zaten açıklama esnasında kurda yukarı yönlü bir reaksiyon oldu. Daha sonra o 8.85-8.88 bölgesinde tekrar bir dengelenme oldu. Ama buradaki ana sıkıntı çekirdek enflasyonda enerji maliyeti kaynaklı olarak yukarı yönlü bir hareket olduğu zaman da Merkez Bankası çekirdekten manşet enflasyona mı geçecek yoksa çekirdekteki durumu dikkate alarak faiz indirimlerinin sonuna mı gelecek veya olası bir faiz artışı mı yapacak? Bunlar kısa dönemli belirsizliklere neden olduğundan dolayı hani piyasanın şu anda aklı para politikası tarafında karışıklığını devam ettiriyor. Ama Ekim toplantısında sanki FED toplantısı olmadığından dolayı 50 baz puanlık, Kasım veya Aralık toplantısında bir 50 baz puan, toplamda 100 baz puanla 200'e gelecek şekilde Merkez Bankası'nın indirim döngüsü devam edebilir diye düşünüyorum.
Peki. Şimdi bugüne baktığımızda şöyle bir yatırımcılarla, yabancı yatırımcılarla da yaptığı toplantıyı tabii. Bakacağız önümüzdeki süreçte nasıl bir enflasyon rakamı bizi karşılayacak. Tabii bir de Cuma günü itibariyle, yani yarın itibariyle biz Amerika'dan biliyorsun ki tarım dışı istihdam ve işsizlik verisini alacağız.
Evet.
ADP özel sektör istihdam verisini dün almıştık. Oradan da biraz yorum isteyeceğim ben senden. Çünkü sonuç itibariyle geçtiğimiz günlerde IMF Başkanı uyarıları var. Özellikle enflasyon konusunda. Bir taraftan Fed'in baktığı nokta hem işsizlik rakamları, istihdam rakamları hem de enflasyon. Şimdi nasıl bir beklentim var acaba yarınki rakamlarla ilgili olarak?
Evet, şov haline gelen verilerin verisi, tarım dışı istihdam verisi. Bloomberg Terminal'de en yüksek beklenti 750 bin kişi. Maalesef o 1 milyon sihirli rakamına erişemedik ve ortalamadaki beklenti de 500 bin. Ama ilginç olarak bir analiz sıfır beklentisi var. Herhalde bir önceki o 235 bin rakamını aldı. Onun aşağısına bir referans koyarak sıfır beklentisi var. Ki yani sıfır da çok alışık olduğumuz bir gerçekleşme olmaz. Eğer yarın devreye girecek olursa en son 2003 yılında eksi 1000 gelmişti. Şimdi dolayısıyla piyasanın en negatif senaryosu sıfır olabilecek bir tarım dışı istihdam verisi. Bu neye neden olur? FED varlık alımlarını azaltmaz. Kasım aralığı pas geçebilir. 2022'nin ilk çeyreğine kalabilir. Bu Amerikan endekslerini yukarı yönlü çeker. Enflasyon demek ki toparlanmıyor. Amerikan tahvillerini aşağı yönlü hareketlendirir. Dolar temasında aşağı yönlü yapar ve bütün endekslerde yukarı yönlü bir rally çıkar. Tehlikeli boyut işte o 500 binin üzerinde, 500 bin ile 1 milyon arası bir gerçekleşme olursa ekonomi toparlanıyor. O zaman FED Kasım ya da Aralık'ta iki toplantıdan bir tanesi de artık bu işin adını resmi olarak koyacak. Güçlü dolar teması, enflasyon ve biraz daha sonra fiyatlayacağımız stagflasyon korkularıyla yukarı yönlü giden Amerikan 10 yıllıklarını göreceğiz.
Pekala, şimdi bir taraftan da döviz mevduatlarını aldık bugün her perşembe olduğu gibi. Döviz mevduatları 3 haftadır düşüşte. Bu 1 Ekim haftasında da ki döviz kuru yeni rekorları test etti biliyorsun.
Evet.
2,5 milyar dolarlık bir azalma var. Devamı gelir mi gelmez mi? Görüldüğü gibi ekranda da biz yansıttık. Döviz tevdiat hesaplarındaki hareketi TL mevduatların üzerindeydi bilindiği gibi. Üzerine bir süredir devam ediyordu. Şimdi yakınlaştı. Yorumun nedir? Şimdi dövizde baktığımızda 9'a yaklaştı. Acaba döviz alıcıları bu noktada satışı mı tercih etmeye devam edecekler?
Aslında DTH yatırımcısı zamanlama olarak nereden satacağını ve nereden alacağını doların 3 seviyesinden beri çok etkin bir şekilde yapıyorlar. Yani zamanlama konusunda gerçekten piyasa profesyonellerini bazen geçiyorlar. Kuru 8.95-8.96'ya geldikten sonra yurt dışı tema, yurt içi temada o psikolojik 9 seviyesi aşılmadı ve dolayısıyla yatırımcılar da bu yüksek, daha doğrusu düşük maliyetten aldıkları ve yüksek fiyata ulaşmış varlığı sattılar. Faiz ikamesine geçtiler veyahut da döviz kurunun bazı dinamiklerden dolayı geri çekilip bunun yerine koyması anlamında. Ama büyük resimde strateji dolar tarafındaki DTH artışı devam ediyor. Etmesi de kuvvetle muhtemel ama taktik olarak getiri veya da varlık arasındaki rotasyonlardan dolayı taktik anlamındaki bu değişiklikleri normal karşılamak gerekir diye düşünüyorum.
Biraz Borsa İstanbul'a bakalım. Avrupa piyasalarında ki yükselişlerin devam ettiğini gördük. Tabii orada hem Almanya'daki gelişmeler çok yakından takip ediliyor siyasi.
Evet.
Hem de tabii Fransız seçimler var. Bunun dışında enerji maliyetlerindeki artış, İngiltere'nin ekonomisi derken borsa tarafına çok bir yansıyan durum söz konusu değil gibi duruyor. Peki Türk borsasına bakalım. Yorumu ne?
Şimdi aslında Putin endeksleri ya da piyasayı dipten aldı. Çünkü enflasyon dolayısıyla piyasalara satış gelmişti. Sonra Putin açıklama yaptı. Sözlü müdahalede bulundu. İşte doğalgaz fiyatlarında sert aşağı yönlü hareket oldu. Aa, evet, enflasyon şu anda kısa dönemli tehlike değil. Biz tekrar varlık tarafına dönelim. Aslında buradaki ana hikaye büyüme odaklı hisse senetleri mi, değer odaklı hisse senetleri mi? Şu anda enflasyon korkusu devam ettiği için biraz büyüme odaklı hisselerden piyasa uzaklanıyor. S&P'de tarafında dünden beri bir ayrışma vardı. Borç tavanında anlaşma, bu beklenti satın alındı. Hani bu gerçekleşti gibi şu anda resmi açıklama olmasa bile bakalım bu gerçekleşme satılacak mı? Orayı takip edeceğiz. S&P'de tekrar 50 günlük sihirli ortalamaya geldik. Onun üzerinde miyiz, aşağısında mı kalacağız? Bizim Borsa İstanbul tarafında net olarak S&P'nin hareketlerine göre göreceli olarak daha az düşüyoruz. <clears throat> Borsa düşmüyor. Büyük Bank'ta, Büyük Bank hareketinde 1400 referans seviye, aşağıda 1350, yukarıda 1450. 1450 200 günlük ortalamaya geliyor. İşte burada rapor etkisinden dolayı Erdemir'i takip edeceğiz. Çünkü yatırımcı bu pozitif havadan eğer elinde Erdemir yoksa faydalanamadı. Erdemir'in bugünkü hareketi endekse önemli bir lokomotif oldu matematik ağırlığından dolayı. Spot Erdemir tarafında da şu anda 200 günlüğüne doğru yaklaştık. 200 günlüğü 17.01 seviyede. Bakalım eğer Erdemir 200 günlüğün üzerine atacak olursa ve yurt dışındaki S&P bozmaz olacaksa 1400 üzerinde Borsa İstanbul'da kalıcılık hareketi devam edebilir. Ama aslında bandımız 1350-1450 olmak üzere devam ediyor.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Bakalım yarın nasıl bir kapanış alacağız? Hafta sonu itibariyle tarım dışı istihdam verisiyle beraber.
Ben teşekkür ederim.
Tuğberk, ağzına sağlık.